Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağım. Hatırlıyorsanız annem bana çok güzel bir kışkırtma yaptı. Onu kaçırmayın, izleyin.
Evet arkadaşlar, Mehmet unutmuyor. <laughs> Güzel bir kışkırtma yaptık ama hemen inandı.
Çok aman. Arkadaşlar, arkadaşlar diyeceksiniz ki şimdi bu ne? Bu ne?
Evet.
Bu tabii ki ne olabilir? Köpük. Ama içinde böyle bir yıldızlar var. Ama onları sonra kaldıracağız çünkü bunlar olmaz. Değil mi anne?
Evet.
Şimdi bunu sıkayım mı?
Bu kadar bakın nokta gibi. Çok küçük küçük.
Evet, nokta gibi. Bir, birileri de büyük.
Evet. Neymiş bu anneciğim?
Boraks. Şey, boraks dedim, köpük.
Evet. Boraks burada.
Evet anne, bunu dökeyim mi?
Burada su.
Dökeyim mi?
Evet. Hadi başlayalım mı?
Aç. Arkadaşlar evet. Bakın bundan pembesi vardı ama biz şey var.
Haydi başla. Şeffaf aldık. Evet. Çünkü bu beyaz.
Dökelim.
İstersen sonra annem renkli yapabilirsin.
Arkadaşlar şimdi biz akşam akşam slime yapıyoruz biliyor musun?
<laughs> Evet. Evet. Tamam yeter annem yeter.
Arkadaşlar biz böyle sabaha kadar mı?
Beklemeyeceğiz kesinlikle.
Şimdi ne yapalım?
Şimdi evet karıştır ama biraz su kat.
Karıştıralım. Nerede su bu?
Biraz su evet.
Bu mu?
Ama hepsi değil annem.
Hı hı. Şöyle birazcık.
Hepsi değil.
Bu kadar mı? Döktüm.
Evet.
Arkadaşlar çok güzel kokuyor. Şöyle yapayım. Ay çok güzel kokuyor. Şimdi ne yapayım anne? Köpüğü katayım mı? Anne köpük katayım mı?
Yok daha slime'ı yapacağız, bitireceğiz hepsini sonra en son. O dur.
Şimdi ne yapayım?
Bakalım.
Güzel oldu. Arkadaşlar bu ve hmm, vallahi mükemmeldi.
Ama nasıl bir kışkırtmaydı? Çok al ama fazla ağladın sen anneciğim.
Evet, çünkü bu çok kötü bir kışkırtma.
<laughs>
Hem de çok güzel.
Allah Allah. Ne yaptık?
Anne bırak. Ne yapayım şimdi?
Arkadaşlar ben gülüyorum. Evet. Şimdi biraz daha su bence koy.
Şimdi bırak. Birazcık daha.
Evet.
Su.
Evet. Biraz daha. Tamam şimdilik yeter. Karıştır bakalım. Bir kıvam güzel kıvam olsun.
Oo, çok güzel. Ne ben bence bir tane daha saydı.
Bakalım.
Kıvamı oldu.
Kıvamı oldu mu ki?
Anne bırak.
Bence suyu bitir. Hepsini.
Hepsini.
Evet hepsini. Evet. İnşallah fazla koymamıştık. <laughs> Yok bence iyi. Hayır. Ama ben bir daha kışkırtma yapmam. Sen çok sinirlisin hem çok ağladın.
Ben de size kışkırtma yapacağım. Ha, hani şey no, no yes challenge vardı ya, orada da kışkırtma yaptılar bana.
Evet.
Ama şimdi şimdi onlar da yap yapacağım ben onlara da.
Ben kışkırtmayı fazla sevmiyorum ama ama dedim ki ama dedim ki biraz Mehmet biraz Mehmet'e bir kışkırtma yapayım artık.
Yiyeceğim arkadaşlar bunu. Yiyeceğim.
Yani.
Yiyeceğim arkadaşlar bunu.
Çünkü Mehmet hemen inanıyor.
Hmm.
Daha zaten İstanbul'dan yeni geldi.
Arkadaşlar bakın. Şimdi bunu yiyeceğim hadi.
Evet, şimdi nasıl oldu bakalım.
Böyle oldu anne.
Evet.
Su gibi oldu vallahi.
Sanki, sanki dur bakayım. Bir bakayım anne. Yok annem iyi, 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 iyi.
Oldu bence. Oldu oldu. Daha mı?
Evet.
Alalım.
Yaklaştır böyle.
Anne keşke orta getirseydim ya. Yeter mi?
Dene. Karıştır.
Anne biz hep böyle mi yapacağız?
Evet.
Karıştıracağız.
Evet.
Anne o kadar da yapmayalım ya.
Dur. Bence böyle koy. Dur.
Bence de ya.
Böyle.
O kadar mı?
Şimdi karıştır.
Karıştırsan. Ver. Ben karıştırayım.
Haydi.
Bence oldu. Aa arkadaşlar bakın. Aha oldu oldu.
Karıştır, karıştır.
Çok hızlı mı?
Evet. Biraz daha koyalım. Karıştır. Ver bakayım.
Çok güzel oldu anne. Şeffaf oldu. Anne elleyebilir miyim? Şöyle yapacağım.
<laughs> Dur. Bir yapalım.
Tamam. Tamam anne.
Sade normal bir slime.
Ve anne köpük katalım mı? Anne bırak.
Daha annem bir olsun.
Anne ver.
Bence fazla su koyduk. Neyse. Biraz daha slime şey boraks katalım.
Koyalım anne. Ben yapacağım ama.
Evet.
Oo.
Hadi fazla koymayacağız ama boraks. Bir dakika annem.
Anne ben karıştıracağım.
He evet, fazla hızlı. Biz yapalım gelelim, olmaz mı?
Evet. Niye anne ya?
Yapıp gelelim. Annem daha fazla karıştırman lazım.
Anne bir şey olmaz. Aç.
Bir dakika. Açtım annem, açık.
He.
Hı?
Neden?
Bir dakika, bir dakika annem, bir dakika. Bir bakayım.
Birazcık daha biliyorum katalım. Karıştırayım mı anne?
Hı hı.
Uy.
Aa, olacak, az kaldı.
Arkadaşlar bakın şuna. Aha! Sertleşti.
Bakayım.
Evet.
Hmm. Ama bir biraz daha boraks.
Tamam anne bırak.
Biraz daha boraks.
Çıksın.
Hadi karıştır.
Bence oldu arkadaşlar.
Evet.
Koyalım mı?
Onca olacak, güzel olacak ondan sonra.
Arkadaşlar sim. Gördünüz mü sim?
Hmm, sim koymadık. Nereden gelecek sim?
Ama
Yok annem, bu sim değil.
köpürük köpürük.
Yok.
Oo anne bak. Bence oldu. Anne şöyle eleyeyim.
Evet. Çok güzel oldu. Karıştır annem hadi.
Daha şey katacağız bunu.
Şimdi bunlar arkadaşlar her yerde bulamazsınız.
Anne ver. Ver.
Yani biz İstanbul'dan getirmiştik.
Evet. Biz İstanbul'da getirilmiştik.
Evet. E, bardak bardak aldık.
Anne koyayım mı? Anne koyayım mı?
Benim kardeşim bardak aldı.
Koyayım mı?
İçinde, içinden çıkmış.
Anneciğim koyayım mı bunu?
Ben de getirdim. Yok yok, bekle daha. Bekle annem.
Evet şimdi.
Evet arkadaşlar. Şimdi birazdan ellerimle yapacağım.
Da.
Ellerimi yıkadım.
Evet. Bence oldu. Çok güzel.
Bence.
Gayet güzel oldu.
Anne köpüğü koyayım mı?
Bekle şimdi e, bak bakayım ellerin şey yap.
Oldu. Arkadaşlar sesi.
Evet seslere bak. Aferin sana. Evet.
Anne Brox kat. Bence bundan katarım artık.
Haydi bakalım.
Hadi.
Ama yavaş yavaş, tamam mı anneciğim?
Bekle.
Şimdi beş, beş kaşık koy.
Anne katayım mı buna?
Evet evet evet. Çok güzel olacak.
Anne kaldır.
Evet haydi haydi hemen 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 hızlı. Biraz daha biraz daha. Yapma böyle annem, böyle direkt kaldır. Evet. Yaklaştır böyle.
Tamam mı?
Boraksı dökecektik.
Evet arkadaşlar. Tamam anne yeter.
Biraz daha.
Anne yıldız düştü.
Yıldızlar çık. Böyle bazen yıldızlar çıkıyor. Onun içinde yani gelmiş.
Evet. Sürpriz çıkar arkadaşlar, sürpriz.
Öyle. Haydi. Şimdi elinle yap.
Ne bekle? Değil mi?
Evet evet. Önce karıştır.
Ben elime kaldı.
Evet karıştır karıştır karıştır. Yukarı çekme.
Oy.
Yukarı çekme. He, içinde. Evet.
Annelerim kipkirlendi ha.
Ay çok güzel oluyor.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar. Ay yıldız.
Yıldızları kaldır. Annem güzel. Sonra istersek bende var zaten. Koyarız, tamam mı? Şimdi güzel olmaz.
Ay.
Yok yok annem karıştır. Daha koyacağız. Daha ben koyayım, tamam mı? Haydi sen karıştır, şey yap.
Ne?
Elinle karıştır evet.
Ellerimle mi?
Fazla koyarsak güzel çıkmaz.
Anne ben gidip ellerimi yıkayacağım sonra değil mi?
Yok yok istemez.
Ama e, ellerim yapıştı.
Heh, tamam bu kadar yeter. Ben yapayım istersen.
Ah.
Haydi bakalım. Hadi karıştır karıştır karıştır.
Ay anne sen karıştır ya. Ellerim gitti. Anne ben ellerimi yıkayıp gelebilir miyim lütfen?
Git yıka haydi.
Hadi arkadaşlar bir saniye. Gel hemen cicik geliyorum. Anne kar çıkabilir miyim?
Karıştırıp geleceğim arkadaşlar. Şimdilik böyle. Yıldızlar da var. Onları kaldıralım. Şimdilik. Evet arkadaşlar böyle oldu.
Evet arkadaşlar bakın.
Çok güzel. Ay, değil mi? Bence hiç fazla koyma bence.
Anne.
Kübükleri kaldıralım. Bir.
Evet, sevdin mi anneciğim?
Evet.
Çok.
Sen? Bence çok güzel.
Evet, bence çok güzel.
Kaldırayım mı tabaktan?
Evet, kaldır. Al bunları da al.
Ne bileyim daha var. Koy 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 koy. Ay arkadaşlar çok güzel oldu.
Ama belki, belki bu ses falan çıkartmaz ama çok güzel.
Evet çıkartmaz. Ama çok güzel arkadaşlar. Bir ellersiniz bayılırsınız bak. Böyle olursunuz bak. Ben bile böyle oldum.
<laughs> Bayılma anneciğim, bayılmaya gerek yok.
Ay çok güzel ama.
Haydi bakalım.
Anne bay, bu kaç numara veriyorsun?
Ben de bayıldım o, çok güzel.
Ka kaç numara veriyorsun?
Ön üzerinden yüz.
Ben on üzerinden bin.
Bin.
Bence.
Vallahi bence de çok güzel çünkü bakın arkadaşlar.
Çanta.
Bir dakika annem yakından gösterelim mi?
Anne bekle ben kaldırayım.
Böyle aç bakalım. Çok güzel.
Anne.
Göster. Wow. Kar gibi.
<laughs> Ka arkadaşlar bunun ismi kar ne biliyor musunuz?
Karlı slime. Neymiş?
Kar.
Evet. Kar slime.
Kardan adam.
Evet, kardan adam yapabilirsin. Dur bunları koyalım böyle.
Kardan adam mı yapayım?
Çok güzel olmuş.
Yapayım mı? Bekle.
Yap.
Aldım.
Yap, sonra gösterelim.
Hı. Evet arkadaşlar.
İşte kar adam yaptık.
Kardan adam. Çok güzel oldu değil mi?
Çek, video, annem fotoğraf çekeyim mi? Bir, iki, üç. <laughs> Ama eridi annem bak. <laughs> Sıcak bence çünkü. Çünkü fazla boraks koyamayız.
Çıkartalım. Ne çıkardım ha?
Sonra bozulur. Evet tamam anneciğim.
Bunu da çıkartayım.
Evet. Hadi biraz daha oyna. Ben de bunu kaldırayım. Çok güzel.
Anne istersen sen de oynat anneciğim.
Pamuk gibi sanki böyle.
Evet sen.
Bulut yapalım, bulut yap.
Ne bulut anne?
Bulut yap. Bak işte bulut.
<laughs> Bulut.
Ya yağmur yağsın.
<laughs> Bekle anne yağmur yağdırayım mı?
<laughs> Çok güzel ya.
Bekle. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın ya.
Şimdi bu benim değil mi anneciğim?
Şunun.
Annene vereceksin değil mi?
Hayır.
Niye?
Vermeyeceğim. Bu ikimiz, üçümüz.
Çok güzel.
Merhaba.
Bir daha yap, bir daha.
Daha mı tamam.
Evet. Ay.
Kardan adam.
Çok güzel.
Bu benim kardan adamım ama hiç kimseye vermiyorum.
Ben mi olsun?
İkimizin, üçümüzün ya. Anne üçümüz.
Babana da vereceksin.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi baloncuk yapmayı deneyeceğim. Aslında buyla baloncuk olmaz.
Bence olmaz annem çünkü bu köpüklü.
Aa, tipe bakın arkadaşlar. Böyle oldu benim baloncuğum.
Köpüklü olduğu için bakın. Bir dakika böyle gösterelim anneciğim.
El, el. Anne bak arkadaşlar bakın el yapacağım.
Bir dakika, bir dakika.
Uy, açalım.
Böyle oldu arkadaşlar. Dur.
Evet arkadaşlar. Anne bak el yapacağım şimdi.
Çok güzel arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bakın el yapacağım bakın. Anne bırak. Şöyle. El.
<laughs>
<laughs> Yapamadım ya.
Annem bu normal slime gibi değil.
Bakın.
Evet yani biraz da şey oluyor.
Evet arkadaşlar bakın uzun el.
Dur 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 çok güzel.
Anne elle bırak bırak bırak. Anne bırak. Anne bırak.
Çok ince. Çok küçük nokta gibi.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın.
Köpükler.
El el.
Annem hayır hayır oraya götürme. Tamam arkadaşlar bu kadar.
Videomuz bu kadar.
Eğer evet beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Evet, unutmayın. Zil açmayı unutmayın.
Evet.
Abone olmayı asla unutmayın.
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ederiz evet.
Bay bay.